Tekrar geldik dostlar. Hepinize merhaba. Taraftarımızı, biletimizi alalım. Beleşten şunlar gelmişti. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Hala şu 3 ekstra güç ne alıyor? Nereden güç atılıyor? Nasıl oluyor bilmiyorum ama beleş geldi diye kullandık. 10 biletimizi aldık. Ekstra 300 elmasla taraftar biletimizi aldık. Tamam. Başlayalım dostlar. Bakalım nasıl maçlar bekliyor bizi. Bayağıdır yenilmiyoruz. Rakipler de zorlaşır artık diyeceğim arkadaş. Efe diye bir kardeşimizi verdi bize. Alfa Efe. Galatasaraylı Efe. Bol şans aslan kardeşim. Kill for You takımından Efe. Maçımız 2-1. Efe kardeşim maşallah makine gibi. Bol şans paşam. Bahtın açık olsun diyelim. 2000 taraftar kartını takmamışım ben bunun. Onu taktım da. Normalde 149 veriyordu. Bak 3x'e 171 bine çıktı. Salak kafa. Ben takılı diye biliyordum. Bir kontrol ettik ki takmamışız. Öbür türlü olsaydı ligde çoktan birinci olurduk herhalde. Neyse, yapacak pek de bir şey yok. Bot mu verecek acaba ya? Çıkayım bir arkadaşlar. Efe biraz erken gittiği için muhtemelen bot verecek. Botu beklemeyelim. Hala %83'üz. Bir 84 yapamadık şunu. Etkinlikte de 3 milyon 800 kasmışız. Bu etkinlikte de 133. 110 milyon kasmışız. Herif 288 milyon olmuş ya. Bu nasıl oyun oynuyorlar bunlar? Garip. Neyse, devam edelim. Muhtemelen bunlar uyanıyorlar, eline alıyorlar telefonu. Uyuyana kadar herhalde. Evet, rakibimiz Rivaldo kardeşimiz. Rivaldo 001. Bol şans dileyelim kardeşimize.
2-0. Eyvallah biraderim. Güzel. Maçımız 2-1. Biraz daha hızlı Rivaldo. Centilmence bıraktı maçı. Rivaldo kardeşimiz. Mübarek madem bıraktın çıkıver.
O gözle bakıyorum Hadise. Siz zaten efendim bilirsiniz böyle yarışmaları falan. Lütfen bir kendinizi tanıtın. Serpil Hanım, sizden başlayalım. Şöyle bir kendinizi tanıtır mısınız izleyenlere?
Serpil Gürsoy, 1969 Berlin doğumluyum. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık 30 sene kadar bir özel firmada finans yöneticisi olarak çalıştım.
Kardeş süre yeme bari, çıktı.
Neler yapıyorum? Evet, duramıyorum gerçekten.
Nedir?
Sinema, tiyatro, konser muhakkak takip ettiğim.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Kitap okumayı seviyorum. Sizi seyretmeyi seviyorum.
Şimdi bu videoyu muhtemelen
İki oğlum var.
diğerini önce atarız, bunu sonra mı atarız? Ya da diğerini. Şimdi bir tane daha video çektim. 13 maç. Çok güzel bir video oldu bence. Çekişmeli maçlar falan var. Ondan sonra bunu atacağım. Güzel bir video olursa tabii. Sıradaki maçımıza geçelim. Ne diyeceğimi unuttum ya. Ligde birinci olalım mı takım için diye sizlere o videoda sordum. Artık gelen tepkiler üzerine nasıl yol izleyeceğimizi görürüz. Eğer derseniz bundan sonra 23 bilet atarız. Ona göre ilerleriz. Bu arada Sessiz Gemi 16 diye bir kardeşimizle maç yapıyoruz. Paşam 10 tane özel güç kullandı. 11 dedi. 12.'yi kullanmadan gitti. Bol şans dileyelim ona da. Bahtı açık olsun. Geçelim bir sonraki maçımıza. İlk videoda da bu çocukla maç yaptık. Bundan önce atacağım ya da sonra atacağım artık nasıl yapacağım bilmiyorum da ona bakarız. Bu çocukla maçı özel güç kullanıyordu bu da. <laughs> Çocuk kendini tekrar ediyor.
3-0 güzel. 3-3 daha güzel. 4-3 en güzeli.
Arda'da sağ sol sürekli Yaren Bahtaç B.
<laughs> Neyim var ki ne? Bunu 17'ye 11 mi yenmiştim? O şeyde hatırlamayacağım şimdi de.
Hemen karşısına gelebilir
Canlı.
Diyor ki toplantı gösteri benzeri etkinliklerin gerçekleştiği anda
Güzel.
C, C,
Çok güzel.
Canlı.
canlı kalıyor.
Canlı.
Canlı yayın.
Aferin lan sana neyim var ki ne? Güzel.
Dördüncü soru.
Tüh. Helal olsun lan sana.
Anlamına göre
<laughs> Herif heyecandan kendi kalesine attı. <laughs> Ulan neyim var ki ne? Tüh. Ya ben bu 2x'i basınca hep gol yiyorum ya.
kişiden kişiye farklı takılanlar kar, kutu ve dal. Ona göre yaptım, bana göre böyle.
<laughs> Gene kendi kalesine atacak. Ya oğlum ne değişik bir çocuksun sen ya.
Durumu 4. Gençler sanki eminim açıkçası.
Bol şans kardeşim benim.
İkinci kelime çok güzel oldu.
Bahtın açık olsun.
Başından duydu.
Güzel. Güzel başladık. Güzel gidiyoruz. Güzel de taraftar topladık. Geçelim sanırım 5. maçımıza. Ah be arkadaş ya.
Size 3 puan yükselecek soru. Köylerin
Elisa Ceren. Ha, bu çocuğu hatırlıyorum. Bununla gene maç yapmıştık. Ben böyle pek isimleri unutmuyorum. Genelde hatırımda kalıyor yani. Bu çocuğu da hatırlıyorum. Elisa Ceren.
Gene yanından bakıyorlar. Maçlar çekimleri Ağır yaptığınızda biraz daha rahatladık.
Elisa kusurumuza bakma. Takım bileti olduğu için yenmem lazım abisi.
Puan değerimiz Antalya bir kelime ama galiba. 6 Galiba
Elisa'ya bir gol attıralım. Bilerek yemiş gibi görünmesin diye. Güzel. Yani 0 yazacağına 1 yazsın, 2 yazsın, 5 yazsın. Şeyde bir önceki videoda yenildiğim maçta mesela ben şeref golünü atınca mutlu <laughs> olmuştum çünkü herifi yenemeyeceğim belli. En azından hani şeref golünü atalım gibisinden. Elisa'ya da şut çekmemeye çalışıyorum. Habire zıplayıp ne gol yiyelim ne gol atalım maç uzamasın diye. Ama Elisa heyecanlı kardeşimiz. 13 saniye kala 13. golü attık. Çok denk geliyorum bu tarz olaylara. Kardeşime bol şans diliyorum. Bahtı açık olsun. Sanırım 5. maçımızı da bol şans kardeşim yenmiş bulunmaktayız. Yanlış saymadıysam 6. maça geçiyoruz. Bu ne ya arkadaş? Nerede bu 7 seviye destansılar ya? Sokaçu 08. Herifin adı offside ya. <laughs> Oğlum ne biçim isimler koyuyorsunuz ya. 01 Adana takımından bir kardeşimiz. Yani kendi yakışıklı ismini koysan daha güzel olmaz mı oğlum böyle? Sokaçu, mokaçu bunlar ne demek yani? Oo, bir de 3x kullanıyor herif. Ulan sana helal olsun lan. Pikachu. <laughs> 6-6. Ulan sana helal olsun. Herif karaktere yatırım yapmak yerine gitmiş 3x golü açmış ya. Sen lan diyorum ya, bu insanlar oyunu nasıl iyi oynarız onu düşünmüyor. Hinliğini düşünüyor oyunun habire.
Aklımız fikrimiz hinlikte. Ulan 51 saniye var daha maçın bitmesine. 18 gol oldu maçta ya. Bu maç çok uzadı ya. Kardeşimin de çıkmak gibi bir niyeti yok diyecektim, çıktı. 3x'i de boşuna <laughs> kullandı. Neyse, bol şans dileyelim biraderime de. Sanırım şu an takımımız birinciliğe oturdu arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, hala ikinci. 8600'müş herifler. Ben 8300 gibi hatırladım. 4 biletimiz var. Zorlarız, geçeriz ama tabii onlar 23 atmamıştır diye tahmin ediyorum. 23 atarlarsa gene geçerler. Ama bu işler nasip tabii. Aha, yenildiğim herif geldi işte bak. Az önce dedim ya gol attığıma sevindim diye. İlk videoda da buna yenilmiştim. Gene buna yenileceğim. Oynama lan. Yani bu herifle şöyle kıran kırana maç geçirmek, işte ne bileyim, çok gol atmak bilmem ne bence güzel bir şey. Başarı yani, çünkü herif makine. Hem karakteri iyi hem makro oynuyor bilmem ne. 3-3. Tüh. Heh. Vallahi yedik dedim herhalde. Aa, boyutumuz da biraz küçük geliyor bunlara göre tabii. Güzel 4-4. Ah, 5-4. 6. Hem hızlı hem büyük. O yüzden pek yapabilecek bir şey yok buna karşı. 8-4. Herif takır takır saydırmaya başladı. Ah be. Biz olsak girerdi. Bize olsa kesin o goldü yani.
Ne kadar
3-3.
Yok. Ya zorlasak da gol çıkmaz yani bu herife. Bol şans, iyi oyundu diyelim kardeşime. Yapacak bir şey yok aga. Bazı şeyleri kabul edeceğiz. Son 3 biletimiz.
Ya B'yi ya başı öyle bir şey var, onu biliyorsunuz değil mi? Tamam. Geriye kaldı o zaman 3 harf.
Ayaz SRC Gül mü? Ayaz Sercan Gül mü? Öyle bir kardeşimiz geldi. Ona da bol şans dileyelim.
Gene 29 yaş sonra
Kratos karakteriyle. Çok seviyorum bu Kratos'u ya. Ben bunu nasıl yapmadım şimdiye kadar? Ama gerçi o boşluk verdim bir ara oyuna da 2-3 ay söylemişimdir size.
6 puanlık bir soru.
O ara oynamadığım için yapmamışımdır. Oynasaydım kesin yapardım.
Yılmama, tehditlere, zorluklara aldırmama. P. Gibi bir şey. İndirdim altıyı, dedim ki çok kalabalık olduğunu biliyorum efendim. Adınız P harfi kelimemiz 5 harflidir.
Güzel. 3.
Diğeri 9 harf. Mastarla oluyor.
Yani 4 seviye, 5 seviye adamları vereceğine ver bize böyle 7 seviye destansı. Adam gibi yenelim, yenilelim. Eşit olsun bazı şeyler. Adamlar bize sövüyor oyun yüzünden.
Ama ben biliyorsunuz ya ki
Ayaz kardeşime de bol şans diliyorum. İzler görürse eğer bizleri, maçımız 7 8 1 8 3 oldu. Bu kırmızı şey niye çıkar oldu yukarıda ya? 9 3. Yapma biraderim. Yapma, hiç sana yakışan hareketler değil Ayaz. 12'ye 3. Kardeşime de bol şans dileyim buradan.
Geçelim bir diğer maçımıza. Muhtemelen bunu alırsak takımımız birinci olur gibi geliyor bana. Zaten 2 bilet mi kaldı acaba? 2 kalmış olması gerekiyor bununla beraber.
Artık kimsenin yanında değilim. Tanıdık bir
Ver bakalım güzel bir rakip.
Şekerleme,
Dişimize göre şöyle.
30'u da verirdiler.
Allahümme sabirin ya. Aa, bu çocuğu da hatırladım. Ömer Dalkılıç. Tüh. Bak şimdi Ömer burada çıktı maçtan. 3x alamadık ya. Hay Allah'ım ya. Tüh. Ömer ne yaptın biraderim bize ya. Herif bize istemeden zarar verdi. Canı sağ olsun. İkinciyiz. 8 milyon 620, 8 milyon 600 bilmem kaç. Bunlar gene adam mı olmuş? 6 kişi olmuşlar. Bu son maçı yenmemiz gerekiyor. Mutlak suretle.
Keskin nişancı bakışıyla.
Yaren diye bir kardeşimiz istek atmış. Ama bu üstteki takımda ya bu çocuk.
Bunu öne geçirmemiz lazım.
Yanlış mı gördüm? Ha, bu Selin de orada.
5 puan değerinde nasıl sorulmuş?
Allah Allah.
Aracı iterek motoru çalıştırmak.
Ha, Yaren, Selin.
Vitese takmak.
Bunlar bana niye arkadaşlık istiyor? Gerçi takımımıza gelmek isterlerse başımız gözümüz üstüne tabii. Aa, şeye bakmadık. Pardon dostlar.
Anlamlara da gelen bir tahmin.
Şu iki kat taraftarımız. 9 dakika. Şimdi tutar maçın ortasında biter. Eksik alırız son bilette. Gerçi yenebileceğiz mi onu da bilmiyoruz da. Nasip artık, yenmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Geçelim haydi.
Hatta harf sayısını göstereyim. 4'e indirdim. 9 harf görebiliyorsunuz.
Lan o kadar beklettin verdiğin çocuğa bak ya. Bari bot vereydin ya. Tüh. Zeynep 4477. Ya gel de yen şimdi bu kardeşimizi ya. Arkadaş bu oyun var ya. Çocuk daha topu atamıyor üstümden ya. 1-1.
Vurdurmak.
<laughs>
Vurdurttum bile yani.
İki tane zarf kaldı elimizde efendim. İkisi de size Bu ikisi de size lazım. Ya.
Hoş olmadı ama yapacak bir şey de yok. Yani takımımız için, birincilik için Zeynep kardeşimizi üzeceğiz.
Kullanarak çözebileceğiniz bir tabir bu. Daha önce kullandığınızı
Kusurumuza bakmayacak o da bizim artık.
ama hep aklımda kalmadı.
En azından çok gol atmayalım.
Bakınız, ilk kelime 3 harf.
Çok kızmasın bize.
Mağara.
Hatta şut mu çekse şöyle ah be heh.
İkincisi biraz
Sanki atlamışım da tutamamışım gibi falan yapayım.
İkincisine şöyle yaklaşalım. Derim ki mesela yumurta tavuğu. Öyle bir takviyesi.
Yer konu.
Yer koni. Ve kesinlikle doğru.
Hı.
Evet, ikincisini dağıtmamızla gerisini pratik yapıyoruz. Şu anda durum 36'ya 40. Yani bu döndürdüğümüz zarla en azından
Zeynep kardeşimizin de gönlünü yapmışızdır.
vermemiz lazım. O yüzden bu zar
Ve son maçımızı da aldık. Şükürler olsun. 57'den 171. Güzel. 8 milyon 800'de birinciliğe oturduk. Hakan Reis online. Evet. Aa, burada oynayan var. Abi çocuklar oynuyor bu Yaren'le Selin herhalde. Bu Sezgin de oynuyor. Bunlar bizi geçer muhtemelen. Ama yapacak bir şey yok. Nasip. Evet dostlar. Bence bu da biraz güzel bir video oldu. Yani günü kurtarmak adına, dünü telafi etmek daha doğrusu adına. 125-25 durum kötü. Bugün de böyle olsun. Bu videomuz da böyle olsun diyelim. Hepinize bol şans diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.